Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün kombin yapma günü olacak bizim için ve bugün çok güzel bir kombin yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak kombinimiz. O zaman geçelim. Şöyle, şimdi benim kombinim böyle arkadaşlar ama yüzüm biraz değişik olmuş nedense. Ben yanlışlıkla yapmışım galiba. Şimdi kuaföre giriyoruz arkadaşlar. Durun. Hemen kuaföre girelim. İlk aşamamız kuaför. Şimdi buraya geldiğimizde kuaförden saçımızı yap. Arkadaşlar ben saçımı yaptırdım. Şu Merine saçını mı yapsak acaba? Şöyle saçlarım var arkadaşlar. Sizce hangi saçı yapayım? Yorumlara yazın. Ben en çok bu saçı seviyorum çünkü çok güzel yani. Ben en çok bu tarz seviyorum. Ve saçım olarak da bunu yaptım yani. Çünkü benim saçım bu renk arkadaşlar. Veya böyle bunun daha biraz koyu tonu gibi bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ama bundan biraz daha açık. Anladınız siz. Şimdi ben şuraya oturup arkadaşlar. Şuraya oturayım arkadaşlar ve yüz yapayım hemen. Yüzümü bu yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu çok sevimli duruyor. Yani benim için çok sevimli arkadaşlar. Ama yani bilmiyorum. Bunu da takabilirim belki. Belki bunu da takabilirim. Ama artık bu yüz bana biraz garip geliyor. Neden aldım diye falan içimden sayıklıyorum arkadaşlar. Bu yüzden ben bunu seçmeyi planlıyorum. Ondan sonra gelirsek bu arada bu videomu çok uzun yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü siz sürekli uzun yapıyorsunuz videosunuzu diye beni hiç abone atmıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, abone için yapmıyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar çok boş konuştum ya. Şöyle üstüme ne alsak? Bunu seviyorum arkadaşlar çünkü bu yılbaşını biraz anımsatmıyor. Ama böyle kazak olduğu için benim için biraz anımsatıyor. Şu şey için gelmişti. Ne için ya? Ha, neydi? Yılbaşı, ay yok. Cadılar Bayramı günü içinde arkadaşlar. Bunu seviyorum bayağı. Yani hiçbir zaman kullanmıyorum ama seviyorum. Şimdi bununla bir kombin yapmak istiyorum arkadaşlar. Siyah yakışmaz buna. Şöyle. Bence bir etek daha güzel olur gibi geldi bana arkadaşlar. Arkadaşlar bu bunun takımı ama ben gelin olmak istemiyorum.
Arkadaşlar daha bununla yapabileceğim bir sürü kombin var. Fakat ben bununla yapabilecek bir kombin şu anlık bulamadım. Bulunca söylerim. Şimdi şöyle üstlerden başka bir şey seçeceğim. Arkadaşlar bu ikisinin takımı ben gerçekten çok seviyorum. Bir de şu etek de onun takımı. Yani ben bayılıyorum arkadaşlar. Ama bunu şimdilik takmayacağım takım olarak. Takım yani yapmayacağım. Bu da şey parti için gelmişti. Parti uygulaması galiba. Ben o zaman yoktum ama bedavaya verdiler. Şunu şöyle hangisini giysek? Arkadaşlar burada bir sürü üstüm var benim. Aldım. Bunları da alabilirim yani. Ama biz para biriktiriyoruz ya arkadaşlar. Para biriktirdiğimiz için belki bunlardan almam. Bir bakalım. Ay bu çok tatlı ya. Hele var ya bunun altı ve üstü. Bir de aa, burada yılbaşına özel bir kıyafet gelmiş. Bunu alsak mı? Bakın bir sürü gelmiş. Yılbaşına hazırlık yapalım mı ya? Bana şimdi öyle bir şey geldi. Alıyorum arkadaşlar. Çünkü yılbaşına hazırlık yapalım diyorum ya. Arkadaşlar bunu en son alacağım. Sürpriz için alacağım. En son alacağım onu. Şimdi bir iki önce kombinleyelim de. Ondan sonra arkadaşlar. Ben çok kararsızım ya. Arkadaşlar ben altıma hepsi güzel ya. Ne giysem ki? Arkadaşlar ben altıma bir dakika arkadaşlar. Böyle bir şey kombinlemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bence güzel oldu. Şimdi ayakkabı olarak şöyle ay ayakkabı diyorum ya, şapka. Pardon arkadaşlar. Şöyle dinozor takmayacağım bu arada ya. Şunu takayım ya. Güzel bence. Ya da farklı bir şey de takabiliriz. Ay çok boş konuştum ya, hadi. Şimdi. Aa belki bunu da takabilirim ya. Yok yok, bu yakışmadı. Ben sadece bunu istiyorum. Şunu kapatabilir miyiz? Küpe aldım şöyle bir tane. Bunlar paralı. Ama kreatörlere veriliyor yani bedavadan arkadaşlar. Ben kreatör olup bedavadan bir şeyler almak istemiyorum. Sadece kreatör olup yani başarımı için biraz gururlanmak istiyorum.
Arkadaşlar Roblox mu oynuyoruz? Bu nedir ya? Ben eldiven takmayacağım galiba arkadaşlar. Ayakkabı çok komik gözüküyor. Bu yüzden bu ayakkabıyı kullanmayacağım. Tabii ki de bunu kullanacağım. Çünkü bu takımı. Şimdi gözlük almayalım bence. Bunu da almayalım. Bunu takmayacağım. Yerine şunu takacağım arkadaşlar. Bence güzel bir oldu. Bir şey oldu ya. Ben sevdim. Bunu kaydedeceğim arkadaşlar. Çünkü çok sevimli. Neden herkes bu yüzü seviyor? Bir dakika. Benimle aynı şeyi çıkarmış ya. Dur. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, ben biraz korktum. Ama neyse. Çünkü adı glitch gibi bir şeydi. Evet, şimdi birinci kombinim nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bu kombini yılbaşı için yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kombini yılbaşı için yapmadım. Şöyle. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi o yılbaşı kıyafetini alacağım. Şuraya oturayım. Ve o yılbaşı kıyafetini alacağım arkadaşlar şimdi. Çünkü çok hoşuma gitti. Acayip hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle aşağıya inelim. Bunu mu alsak? Zaten hepsini veriyor. Alıyorum. Kor köpeğini boş verin arkadaşlar ya. Aman bir köpek sadece. Aldım. Çok tatlı. Acayip tatlı. Yine biriktiririz para arkadaşlar. Yine alırız korku köpeği. Çok tatlı oldu. Şimdi biz bunu kaydettik arkadaşlar. Şimdi biz direkt yılbaşı kombinleyeceğiz. De. Heh, tamam. İki tane şöyle yılbaşı yüzümüz var arkadaşlar. Hangisini seçsek? Şuradan şöyle göstereyim hatta. İki tane var. Bu çok tatlı yani ama bence bu bana daha çok uyuyor. Bence yılbaşı için o yüzleri kullanmayalım. Bana çok iyi gelmedi. Saç olarak yılbaşı gelmiş mi? Yok, gelmemiş arkadaşlar. Uf. Tamam.
Üst olarak bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Bence bunu giyeyim. Şimdi alta geçeyim. Bunun kombini bence bu. Ha yok, bu galiba. Bence bu arkadaşlar, o yüzden bunu aldım. Şimdi şapka olarak gelmiş miydi? Gelmiş. Çok tatlı. Tek bu mu gelmiş? Evet. Ama bu çok tatlı değil mi? Bence çok şirin. Şimdi kulaklık getirmişler miydi? Yok. Eldiven getirmişler ya, çok tatlı. <clears throat> Ayakkabı olarak ay ay bu arkadaşlar çok şirin değil mi? Şöyle gözlük gelmiş miydi? Yok. Maske gelmez. Ya bu çok <laughs> o, acayip şirin bir kombin oldu. Ben bunu direkt kaydedeceğim. Ama her şeyim de çok güzel. Neyine kaydedeyim ben? Artık ben bu kombini çok sevmiyorum. O yüzden bunu değiştireceğim. Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Şuradan şunu alayım. Şimdi arkadaşlar en çok yılbaşına benzer bir şey seçeceğim. Arkadaşlar bak bu çok benziyor. Bir de kardan dost zaten yılbaşı peti. Ben kardan dost alacağım. Çünkü kardan dost tamamen bir yılbaşı peti arkadaşlar. Şöyle aldım kucağıma ve gidiyorum. Herkes beni kesinlikle şu anda kıskandı. Bebek geldi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sen diyor. <laughs> Teşekkürler. Çok beğendi üstümü. <laughs> Harika diyor. Canım benim. Teşekkürler.
<laughs> Ya teşekkür ederim. Ne yapıyoruz? Neden sürekli kolları bağlı bunun? Şimdi aynı şey, dönme dolabının şeyine bindik. Ben fotoğraf çekileceğim bebekle. Ben de telefona bakarmış gibi yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Ay çok güzel olmuş. Kendisinin hikayesine bakalım. Bak işte bu kızın yanına gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Love you. Dönme dolaptayız şu an arkadaşlar, birlikteyiz. Arkadaşlar sizce yılbaşı kombinim nasıl oldu? Yorumlara yazın. Fotoğraf çekiliyor şu anda benimle. Neden bebek hiç seviyesini atlatmıyor? Sürekli aynı seviyede. Ha yok. Geçen videomuzda 15. seviyeydi. 16. olmuş. Ya bir çekemedi ya. Ha. Bakayım. Şöyle. Ha yok. Hem kendine hem de beni çekmiş. Şöyle. Hı. Çok tatlı olmuş. <laughs> Bir dakika ben de çekeyim. Şimdi buradan şöyle şunu Etiketledim. Ve şöyle bir şey yapayım. Tamam. Çok güzel oldu bence. Ay nerede? Bebek nerede gitmiş? Hemen çıkacağım ya. Gel bebek. Bebek. Evet arkadaşlar. Bebek nerede? Şuradan karşılayacağım bebeti. Hala dönme dolapta mı? Nerede ya? Oyunda değil. Gitmiş. Aslında oyunda. Arkadaşlar siz benim kombinimi beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olun.